Gördüğünüz gibi hemen algılıyor. Kumanda ile eşleştiği anında. Ürün NUO Tech Wireless YouTuber selfie çubuğu. Gördüğünüz gibi kumandası. Ürün tanıtımına geçelim arkadaşlar. Fotoğraf çekme özelliği selfie modunu aldığınızda şu şekilde geri sayımda fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda YouTuber kayıtlarınızı çok rahat şekilde şu şekilde, yani gördüğünüz gibi şu şekilde bütün açılarda çekebiliyorsunuz. Ürün açık boyda 70 santim, gördüğünüz gibi kısa boyda da 19 santim arkadaşlar. Bu kadar. Teşekkürler.